Neden bir kar adamı her zaman mutludur?
Neden?
Çünkü asla erimez.
Mükemmel. Ama Donbot, hala donuyoruz, ne yapalım?
Eh, belki de biraz dans edebiliriz Buzbot. Dans ederken ısınabiliriz.
İyi fikir. Robot dansı yapalım.
İzlediğiniz bu çizgi filmi tamamen yapay zekayı kullanarak yaptım. Senaryoyu yapay zeka yazdı. Seslendirmeyi yapay zeka yaptı. Geri kalan işler için de basitçe sadece tarayıcıyı kullanarak çalıştım. Kullanacağım araçlar ücretsiz. Çok heyecanlıyım, hemen başlayalım. ChatGPT'ye geliyorum. Burada senaryomuzda ne vardı? İki tane karakter karşılıklı konuşuyordu. Bir prompt hazırladım. Promptumu yapıştırıyorum buraya. Komik, yaratıcı, orijinal isimleri olan iki robotun karlı bir günde dağda yalnız kaldıkları, tek planda geçen, hiç aksiyonun olmadığı, sadece dağ ve kar konusunda konuştukları, birbiriyle şakalaştıkları çok kısa, komik bir hikaye yazabilir misin? ChatGPT'den beklentim bu ve gönderiyorum. Bakalım bana nasıl bir şey çıkaracak. Buzbot ve Donbot diye iki tane isim koydu. Güzel. Hey Donbot, bu ne çok soğuk bir gün değil mi? Donbot, evet. Buzbot gerçekten de öyle. İyi ki bizi burada ısıtacak bir şaka yeteneğimiz var. Yani aslında bir tane dış ses var. Buzbot ve Donbot diye iki tane şey var. E, yorum var. Buraya geliyorum. Şuradaki metni kopyalıyorum. Şimdi geliyorum. Burada senaryo diye doş, boş bir dosya oluşturdum. Şunları yapıştırıyorum. Çünkü bunları ayrı ayrı almam lazım ki robotlarımın sesini önce seslendireceğim. Şimdi bunu iki kere daha kopyalayayım. Neden olduğunu birazdan söyleyeceğim. Şöyle. Şimdi birincisinde sadece Buzbot'un replikleri olsun. Hiç Donbot olmasın. Güzel. Burada da sadece Donbot'un replikleri kalsın. Şuraları da sileyim. Çünkü salt ses olarak vereceğim. Burası da Donbot'un senaryoları. Onları da siliyorum. Evet, güzel. Şimdi Donbot'un metnini aldım ve ElevenLabs daha önce anlatmıştım. Videosunun linkini bırakıyorum. İsteyen izleyebilir. Hatta o videodan kalan Barış Manço, Süleyman Demirel sesleri de duruyor. Bakalım burada nasıl sesler var.
Allow the world to live as it chooses.
Adam'ın.
Logic will get you from A to B.
Anthony olabilir. Şuraya geliyorum. Şu an bir ayar yapmayacağım. Türkçe olarak işaretledim ve gelip buraya yapıştırdım. Mesela şurayı düzeltebiliriz. Tamam, o zaman başlayayım. Konuşma diliyle yazı dili farklı Türkçenin. Bize biraz yanlış öğrettiler onu. Türkçe konuşulduğu gibi yazılır diye, öyle değil aslında. Tamam, o zaman başlayayım dersin. Hani başlayayım demezsin. Neden kardeşler asla yalnız hissetmez? Çünkü her biri kardeşlerine sarılır. Neden? Mükemmel. Ama donuyoruz. Ne yapalım? Ne yapalım? İyi fikir. Robot dansı yapalım. Şimdi tekrar dinleyelim.
Hey, Donbot, bu ne çok soğuk bir gün değil mi? Tamam, o zaman başlayayım.
Güzel. Üzerinde oynayarak mükemmele doğru gidebilir ama ben şu an onunla uğraşmak istemiyorum. Şuraya geliyorum ve hemen karışmaması için buna isim veriyorum. Bu Buzbot'tu. Buzbot'un sesini elde etmiş olduk. Dönüyorum senaryoya ve bu sefer kopyaladığım Donbot'un metnini aldım. Buraya gelip yapıştırıyorum. Bunu da mesela kim okusun? Bakıyorum şöyle isimlerden tahmin etmeye çalışıyorum. Ses Sam.
Love cures people, both the
Ones who give it and the ones who receive it.
Tamam. Sam okusun. Geliyorum. Türkçe olduğunu tekrar işaretledim ve şu an başlatıyorum.
Evet Buzbot, gerçekten de öyle. İyi ki bizi burada ısıtacak bir şaka yeteneğimiz var.
Çok güzel. Bence tamam. Geliyorum buraya. Bunun adı da indirmiş olduğum Donbot olsun, M P üç. Donbot. Güzel. Buzbot'la Donbot. <laughs> Harika isimleri çok beğendim. Şimdi gideceğimiz yer Adobe Express. Bunların linklerini gene açıklama kısmına koyacağım. Zaten ChatGPT ile ElevenLabs'i ezberlediniz diye düşünüyorum. Devamlı onları anlatıyorum. Şurada bir şey var. Login oluyorsunuz. Ücretsiz Adobe Express'i kullanabilirsiniz. Animate from Audio diye bir seçenek var. Bunu seçiyorsunuz ve bir panel açılıyor. Bu panelde burada istediğiniz tüm karakterleri vereceğiniz sesle konuşturabiliyorsunuz. Şu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir. Mesela ben ne dedim? Robot dedim. Şöyle bakalım, buralarda bir robotlar vardı. Evet, şu mesela. Bu olsun. Bu benim robotum. Şuradan record'a basıp direkt kendi mikrofon sesinizle de kaydederek konuşturabilirsiniz. Yani tamamen kendi sesinizle yönetebilirsiniz. Şöyle küçültüyorum. Robotun bütün her şeyini göreyim. Sonra bunları değiştireceğim. Şöyle göreyim. Karakterimi seçtim. Sonra burada background var. Background'ı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ve size var. İsterseniz buradan Instagram, Facebook, YouTube hangisine göre isterseniz onu yapabilirsiniz. Şöyle on altıya dokuz bir background'da ben olmasını istiyorum. Ben bu işin trick'ini yapacağım. Birazcık değiştireceğim. O yüzden şöyle yeşile geliyorum. Şöyle F F sıfır hexadezimal rengi olsun. Tam yeşil. Daha sonra bu yeşili kaldıracağım. Kendi istediğim background'ı koyacağım. Biraz daha gerçekçi olsun diye, direkt olmasın diye. Robotum da şöyle ortalama bir boyutta durabilir. Her yerini göreyim. Browser'a geliyorum ve buradan bunu, bu buzbot olsun mesela. Buzbot'un sesi şu an yükleniyor. Tamamlanınca konuşacak. Şu an dudak senkronizasyonunu yapıyor. Bu arada ben senaryolu bir şey hazırladım. Karşılıklı konuşma daha şık olsun diye. Ama tek başına da konuşma yaptırtabilirsiniz. Arkasına istediğiniz arka planı koyup rahatlıkla konuşturabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Orada kendi sesinizle bile konuşur. Adobe Express'in bu güzel özelliği. Adobe aslında bunu Character Animation aracıyla yapıyor. Orada daha gelişmiş. Kendi karakterinizi bile tasarlayabilirsiniz Illustrator'la. Sonra onu bir animasyona dönüştürebilirsiniz. Daha kapsamlı, daha derinlikli bir şey. İsterseniz yorumlara yazın, onu da anlatırım. Burada yaptığımız hazırlar üzerinden gitmek olacak. Evet, bitti.
Hey, Donbot, bu ne çok soğuk bir gün değil mi? Tamam, o zaman başlayayım.
Çok güzel oldu. Şimdi buradan direkt indirip bunu kullanabilirim ama ben Open Editor'ı da açıp size bir şeyler daha göstermek istiyorum. İşte sesi azaltıp arttırabilirsiniz. Biraz daha hızlı konuşturabilirsiniz. Opaklığı azaltıp arttırabilirsiniz. Buradan çeşitli efektler ekleyebilirsiniz. Döndürebilirsiniz. Şuradan textler ekleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi bir text şöyle üzerine eklersiniz ve gelir direkt. Daha sonra elementler ekleyebilirsiniz. Şöyle brush effect gibi böyle basit şeyleri kullanabilirsiniz. İlk konuşan Buzbot'tu. Dolayısıyla Buzbot'un sol tarafta olması mantıklı. Seçili hale getiriyorum ve sol tarafa doğru çekiyorum. Güzel, artık bitti benim için. Bu yerleşti. Download diyorum ve dört K formatına indiriyorum. Ben şu an ücretli versiyonunu kullanıyorum. Belki ücretsiz versiyonda dört K'ya izin vermez ki muhtemelen vermez. Siz orada bin seksen p'yi indirebilirsiniz. Evet, geldi. Bu, bu dosya isimleri önemli. Sonra karıştırıyoruz. Bu Buzbot'un sesi M P dört olarak geldi. Şimdi tekrar dönüyorum ana sayfaya. Şuradaydı şeyim. Animate from audio. Bu sefer karakterim hangisi olsun? Bir tane daha karşısında bir robot vardı. İki robotu konuşturacağız. Evet, bu olsun. Bu da Donbot. Donbot da böyle dursun. Gene yeşil arka planda konuşturacağım. Browser'a basıyorum ve Donbot'un sesini yüklüyorum. Şu an onun sesi de yükleniyor. Bir de dış sesimiz vardı. Bu yüklenirken dış sesi de yapalım. Şurada güzel. Eleven Labs'e geliyorum. Bunu kopyaladım. Bunu mesela daha bir kadın sesi olabilir. Mesela kim olsun? Bella.
Before you put on a frown, make absolutely sure there are no smiles available.
Tamam. Tamam Bella. Seçtik seni. Bize reklam yapmayı bırak. Oluştur bakalım diyorum default ayarlarıyla.
Ve bu şekilde iki robot karlar altında dans ederken ve şakalaşırken soğuk hava onların enerjisini artırmıştı.
Çok güzel. Bunu da indiriyorum. Buna da dış ses diyeyim. Dış ses. Güzel. Bu sadece ses olabilir. Geldim. Evet, bu da yüklenmiş.
Evet Buzbot, gerçekten de öyle.
Dinleyelim.
İyi ki bizi burada ısıtacak bir şaka yeteneğimiz var. Bilmiyorum neden. Ha ha ha. Harika bir şaka.
Harika oldu. Çok güzel. Open Editor diyorum. Son bir şeyler bakacağım. Bir şey ekleyebilirsem. Evet. Güzel. Bu bu tarafta değil, bu tarafta olacak. Dolayısıyla ikinci karakter olduğu için onu da bu tarafa doğru atmış olduk. Gene download'a geliyorum ve şuradan dört K formatında indiriyorum. Bu da indi. Hemen buna da geliyorum. Bunun adı neydi? Şurada Donbot. Evet, bu noktada artık Adobe Express'ten ayrılıyorum ve videolarımı düzenlemek için CapCut'a gidiyorum. CapCut uygulama olarak, application olarak telefonlarda var olan bir uygulama CapCut. Şu an artık tarayıcıya da geldi yakın zamanda. Artık buradan da dilediğimiz gibi yapabiliyoruz. Şu an buraya geliyorum, video oluştur diyorum ve benim için Nasıl bir video oluşturacağım? on altıya dokuz dedim ve yatay bir alan açtı. Şimdi projeye geliyorum ve yüklüyorum. Bilgisayarımdan neler vardı? Buzbot'la Donbot'un sesleri var. Seslerine ihtiyacım yok aslında. Bir de dış sese ihtiyacım var. Bunların hepsini buraya yüklüyorum. Öncelikle hemen senaryomu dönüyorum. Hikaye Buzbot'la başlıyordu. Artık buraları silebilirim. Bir şekilde bunlara ihtiyacım kalmadı. Çünkü onları ses yaptırmak için başladım. Buzbot, Donbot. Öncelikle Buzbot'u alıyorum. Neredeyim? Buradayım. Teşekkür ederim. Buzbot'u teşekkür ederim. Buzbot'u aldım, buraya sürükledim ve bıraktım. Şimdi öncelikle şunu yapacağım. Ne dedim? Arka planı kaldıracağım. Hemen burada akıllı araçlar bölümü var. Buraya geliyorum. Arka planı kaldır diyorum ve otomatik bir şekilde benim için arka planı kaldırıyor. Müthiş bir özellik. Burada ben yeşil seçmemin önemi şu an burada ortaya çıkıyor. Çok rahat bir şekilde kaldıracağını düşünüyorum. Hani karmaşık bir görüntüyü de kaldırıyor tabii ki. Nesnenin arkasını ayırabiliyor. Başarılı bu konuda CapCut. Ama düz bir yeşil verirsem işlerini kolaylaştırırım. Dedim ya, yapay zeka ile aramı hep iyi tutmaya çalışıyorum. Yani günün birinde ihtiyacımız olduğunda yardımcı olacaktır. Evet, arka plan kaldırıldı. Gördüğünüz gibi sessiz oldu. Şuralar falan kalmış. Çok önemli değil. Şimdi güzel bir özelliğini daha geliyoruz. Videoyu buradan seçili hale getiriyorum. Sağ klik tıkladığımda deşifre metin temelli düzenleme diye bir seçenek var. Tıklıyorum ve diyorum ki bunu Türkçedir bu video. Yazıya dönüştür diyorum. Şu an bütün metindeki konuşmaları yazıya dönüştürüyor. Bu benim ne işime yarayacak? Kurguda elimi kolaylaştıracak. Ne diyordu başlarken? Hey Donbot, bu çok soğuk bir gün değil mi diye ilk cümlesi buydu. Evet, güzel. Demek ki şuraya geldiğimde
Hey, Donbot, bu ne çok soğuk bir gün değil mi?
dedi ve bitti. Tamam, buradan artık kesebilirim. Şöyle biraz geriye geliyorum ve buradan kesiyorum. Evet, bölme işlemi tamamlandı. Şurada sese geliyorum mesela. Seste bunlar birçok ses efekti var. Ses düzeyini ayarlayabilirim. Artma, azalma, her şeyi yapabilirim. Şurada robot var.
Hey, Donbot, bu ne çok soğuk bir gün değil mi?
Harika oldu. Güzel. Bunu da seçiyorum. Bunu da sesteyken robot yapıyorum. Güzel. Şimdi diğer bir şey neydi? Şuradan dönüyorum medyama. Donbot. Donbot'u da yine gelip üstüne bırakıyorum. Çünkü eş zamanlı konuşacaklar ama birbiri cümleleri üzerine gelecek. O yüzden biraz daha ileride çalışsam daha iyi. Hemen ne yapıyorum? Akıllı araçlardan öncelikle arka planını kaldırıyorum. Evet, arka plan kalktı. Seçili haldeyken sesini de ayarlayalım. Mesela
Evet Buzbot, gerçekten de öyle. İyi ki bizi...
Evet Buzbot gel.
Evet Buzbot.
Evet Buzbot ger...
bu güzel.
Evet Buzbot, gerçekten de öyle. İyi ki bizi burada
Şimdi demin yaptığım işlemi yapıyoruz. Deşifre metin temelli düzenleme dedim ve Türkçe diyorum. Benim için bunu Türkçe editlenecek şekilde getirsin. Adobe Premiere de bunu yapıyor ama şu an Türkçe desteğini getirmedi ama bunu rahatlıkla CapCut'ta yapabiliriz. Senaryomu dönüyorum. İlk cümlesi neydi Buzbot'un? Evet Buzbot, gerçekten de öyle, iyi bir şaka yeteneğimiz var dedi ve durdu. Geliyorum buraya. Evet, tamamlandı. Bu arada Donbot'un arka planı çok iyi kaldıramadı. Onu söylemeden geçmeyeyim. Sonuçta akıllı araçlar yavaş yavaş gelişiyor. Eğer net bir şekilde kaldırmasını istiyorsanız Premiere'de Keylight'la bunu çok temiz bir şekilde yapabilirsiniz. Harika bir sonuç verecektir. Tamam, şimdi artık robotlarımız geldi. Bir de sonunda neydi? Bir ses vardı. Yani dış ses bu hikayenin sonunu bitiriyordu. Onu da koyalım.
Ve bu şekilde iki robot karlar
Güzel. Şimdi bu arkadaşların ben repliklerinin karşılıklı olmasını istedim. Yani cümleye şuradan
Hey, Donbot, bu ne çok soğuk bir gün değil mi?
güzel sordu. Hemen Donbot gelip bu arada cevabını versin. Çat, araya girdi.
Donbot, bu ne çok soğuk bir gün değil mi?
Evet Buzbot, gerçekten de öyle. İyi ki bizi burada ısıtacak bir şaka yeteneğimiz var.
Tamam.
Tamam, çok güzel. Şimdi cevabı veriyor.
Başlayayım. Neden kar tanecikleri asla yalnız hissetmez?
Güzel, harika. Şimdi burada bir trik var. Ee, karşılıklı oldular ama birbirleriyle konuşurlarken işte aslında birbirlerine göndermeleri, gönderme yapmaları gerekiyor. Ben de bunu çözmek için şöyle bir şey aklıma geldi. Şunları zaten hazırlıyoruz ya. Böyle full açalım bunları. Şöyle işte biraz ileri alayım. Donbot'un şöyle dururken ki halini şöyle bir ekran görüntüsü alayım. üç sahne. Aralara, karşılara koyacağım. Doldursun yani. Biraz daha ileri alıyorum. Şöyle yaptı. Buzbot'a da aynı şeyi yapacağım. Bu da sahneleri böyle zaten arkadaşın. Evet, üç tane de böyle aldım. Şimdi bunlar da hazır hepsi. Geliyorum ve bunları da yüklüyorum. Evet, şöyle getirdim. Güzel, geldiler. Şimdi burada konuşuyor. Kim konuşuyor?
Hey, Donbot,
Dolayısıyla burada benim bir Donbot'un dinleme şeyi olması lazım. Dolayısıyla şuraya gelecek. Evet, ekledim. Şöyle kapatıyorum. Tam onun konuşurken o dinlesin. Şu da seçili haldeyken hemen geliyorum. Akıllı araçlardan otomatik arka planını kaldırıyorum. Kaldırdı. Biraz böyle çekeyim. Evet, güzel. Sonra devam ediyor.
bu ne çok soğuk bir gün değil mi?
Evet Buzbot.
Tamam. Şimdi Donbot konuşurken de Buzbot'un dinlemesi lazım. Dolayısıyla onun da karşı planını koyuyorum. Belki çok fantastik oldu bu işler ama amacım basitçe neler yapılabildiğini göstermek ama bir yandan da hiçbir şey kolay olmuyor. Evet, onu da yapmış olduk. Güzel.
Evet, hepsini tamamladık. Gayet güzel oldu. Şimdi bu tarafta bu kadar uğraştık. Neden? Çünkü arka plana bir şeyler koyabiliriz. Hemen dönüyorum tekrar Adobe Express'e. Ana sayfaya dönüyorum. Videoya geliyorum ve şuradan YouTube videosu açacağım. Tıkladım ve açıldı. Photos'a geliyorum ve buradan ne dedik? Snow. Şöyle bakalım neler gelecek görüntüler. Güzel. Ama bunlar fotoğraf. Fotoğraf olmasın. Şöyle biraz çizgi film tadında bir şey yapıyoruz ya. O yüzden element olursa güzel olur. Yani şu elementlerdeki backgroundlar aslında. Evet, bak burada güzel şeyler var. Mesela böyle bir şehrine uzaktan bakıyor olabilirler. Bu bir yöntem olabilir. Veya şöyle bir dağın başında kalmış olabilirler. Mesela bu güzel. Benim yaklaşık şeyim ne kadar süresi? Seslendirmenin sonuyla birlikte bir dakika falan. Tamam, güzel. Ben şimdi tekrar dönüyorum buraya. Şöyle bir dakikaya bunu uzatabilirim. Şurayı da biraz kısaltayım şöyle. Bakın altta yazıyor bir dakika. Şurada yazıyor yirmi dört saniye. Biraz daha uzasın bu sahnem. Şunu da küçültüyorum. Şöyle iyice uzasın. Evet, bir dakika. Yeterli, elli saniye falan bırakabilirim. Güzel. Şimdi burada böyle arka tarafta birazcık daha hani şeyi de göstermek istiyorum. Adobe Express neler yapabileceğinizi. Şöyle snowflake diyelim. Evet, güzel. Böyle kar taneleri var. Şundan bir tane ekledim. Şöyle şurada bir tane dursun. Bunları böyle hafif opasitesini düşürsek arka tarafta yedirir. Şurada animation bölümü var. Çok güzel. Şuradan loop ettirebilirim bunları. Şöyle mesela sürekli video boyunca yanıp sönsünler. Play'e basıyorum. Evet, güzel. Biraz daha yavaş yapabilir bunu ve yoğunluğu daha az olabilir. Güzel. Şimdi bunu küçültebilirim. Alt tuşuna basılı tutarak istediğim yerlere kopyalayabilirim. Evet, arka planım da hazır. Şöyle bakıyorum. Evet, hepsi aynı anda şey oluyor, hareket ediyor. Bunu da yine dört K formatında indiriyorum. Bu kadar basit. Birçok şey ekleyebilirim. Şuradaki kar örneklerini görüyorsunuz. Hepsi var. Ben şu an hani çok vaktinizi almak istemiyorum. Bu sebeple uzatmak istemiyorum. Şu an oluşturuyor videomu. Bunu daha sonra CapCut'a alacağım. Arka plana koyacağım. Belki CapCut'ta da bir şeyler yapabiliriz. Bakalım. Evet, şu an indi videom. Şuraya geliyorum hemen. Download'a gidiyorum ve Untitled. İsim yazmak önemli. Ben bunun acısını çok çektim. O yüzden hemen isimlendiriyorum. Background. Background. Doğru yazmak daha da önemli tabii. Ground. Evet. Şimdi CapCut'a geldim. Bu bilgisayarımdan background videosunu yüklüyorum.
Geldi. Evet, videoda yüklendi. Bu arada CapCut'ın kendi uygulaması da var. Bilgisayarınıza kurabiliyorsunuz. Ben şu an tarayıcı üzerinden çalışıyorum. Çünkü videoda öyle bir iddiada bulundum. Tarayıcıdan da kullanabilirsiniz. Evet, dönüştürme işlemi tamamlandı ve sürükleyip bu alt tarafa alıyorum videomu. Alamadım. Alt tarafa şuraya alayım. Alamadım. Yukarı alayım. Bunları yukarı taşıyayım. Bu yazılımlarda böyle şeyler oluyor yani. Ben beceremiyorum bazen. Evet. Wow, harika oldu. Bir anda değişti bakın. Şu an geliyoruz ve
Hey, Donbot, bu ne çok soğuk bir gün değil mi?
CapCut'ta da bir şeyler yapabiliriz belki. Şu sese geliyorum. Şöyle bir rüzgar sesi niye olmasın? Wind mesela. Bakalım neler çıkaracak bize. Şu nasılmış? Harika. Çok güzel. En altta da onu koyuyorum. Alttan böyle devamlı essin. Uzamadı. Şunu şöyle kopyalayabilirim. Kopyalayıp yapıştırıyorum. Bir sonrakini şuraya aldım.
Çünkü her biri kardeşlerine sarılır.
Güzel ama ses biraz yüksek. Hemen sese geliyorum ve şu desibelini şöyle hani gürültü yapmasın. on sekize falan düşürüyorum. Yani sıfır diğerlerininki. Şu da şöyle on sekize falan düşsün. Evet, güzel. Şimdi daha iyi olacak.
Bilmiyorum neden.
Çünkü her biri kardeşlerine sarılır.
Ha ha ha. Harika
Harika. Belki bir şeyler daha yaparız. Şöyle efektler bölümüne geliyorum. Belki burada bir snow diyelim, bir şey çıkacak mı? Snow. Aha, bak bir şeyler çıkıyor. Şöyle kar efektleri gönderdim. Şöyle geldi. Bakalım nasıl olacak.
bir şaka. Buzbot.
Wow, harika oldu ya.
Şimdi ben bir tane anlatayım. Neden bir...
Şu nasılmış mesela, kristal değil, kar noktaları da olsun mesela. Onun da üzerine katalım. İyice yoğun bir kar yağışı altında olsun bu arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
Hey, Donbot, bu ne çok soğuk bir gün değil mi?
Harika oldu. Evet, şimdi tamamlandı. Şu finalde de arkadaşlar
Hanım.
Ve bu şekilde
mesela bu şekilde dediği zaman arkadaşların görüntüleri dursun. Şunları kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Şunu da kopyalayayım. Onu da alta yapıştırırsam ikisi de yan yana durmuş olurlar. Yani o dış ses bu şekilde, kahramanlarımız bilmem ne bir şey bir şey derken güzel.
ısıttılar.
Şurada bitirelim hepsini. Kar yağışı da burada son bulsun. Bu da burada son bulsun. Evet.
Geçirdiler ve sıcak şaka
Çok güzel. Bitti bu kadar. Dışa aktar. İndir diyorum. bin seksen p olarak indirsin. Yüksek kalite indirsin tabii ki. Şöyle yirmi dört F P S güzel sinema hızı. Dışarı aktar diyorum. Şu an kaydediliyor. Evet, aktarıldı. Şu an indir diyorum ve indiriyor. Güzel. Buraya gidiyorum ve geldi. Final video.
Hey, Donbot, bu ne çok soğuk bir gün değil mi?
Evet Buzbot, gerçekten de öyle. İyi ki bizi burada ısıtacak bir şaka yeteneğimiz var.
Tamam, o zaman başlayayım. Neden kar tanecikleri asla yalnız hissetmez?
Bilmiyorum neden.
Çünkü her biri kardeşlerine sarılır.
Ha ha ha. Harika bir şaka. Buzbot. Şimdi ben bir tane anlatayım. Neden bir kar adamı her zaman mutludur?
Neden?
Çünkü asla erimez.
Mükemmel. Ama Donbot, hala donuyoruz, ne yapalım?
Eh, belki de biraz dans edebiliriz Buzbot. Dans ederken ısınabiliriz.
İyi fikir. Robot dansı yapalım.
Ve bu şekilde iki robot karlar altında dans ederken ve şakalaşırken soğuk hava onların enerjisini artırmıştı. Gün boyunca karlar altında eğlenceli vakit geçirdiler ve sıcak şakalarla birbirlerini ısıttılar.
Bu kadar. Video biraz uzun oldu ama her şeyi göstermeye çalıştım. Ben yaparken çok eğlendim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Çocuklarla bile birlikte yapılabilecek harika bir etkinlik olabilir. Evet, bugünlük bu kadar. Sosyal medya hesaplarımı buraya bırakıyorum. Sorularınız olursa elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Takip de edebilirsiniz isterseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.